E-ticarette 12'den vurmak demek aslında doğru hamlelerle ve doğru zamanlamayla doğru işi yapmak demek. Şimdi biz burada bir önceki videomuzda hatırlarsanız çocuklara.com üzerinde bir ilerleyiş kaydettik. Bir hazırlık yaptık. Aslında bir alan adı kaydettik ve Ticimax'la bir hizmet satın aldık. Yani altyapımızı oradan satın aldık. Şimdi tasarımlarımız zaten yapılıyor, devam ediyor. Onu gelecek videolarda göreceksiniz. Ticimax'ı merak edenler için altta zaten adresini görüyorsunuz. Girip inceleyebilirsiniz. Bir önceki videoyu merak edenler de yukarıda hemen linki yer alıyor. Tıklayıp bir önceki videoyu da izleyebilirler. Şimdi yurt dışında birçok tedarikçi bulduk. Sellthetrends.com üzerinde birçok ürün inceledik, analiz ettik önceki videoda ve şimdi bu videoda da biz Türkiye'den üreticiler bulacağız. Türkiye'deki üreticileri, daha doğrusu benim öncesinde araştırdığım, görüştüğüm birçok üreticiyi ben size burada gösteriyor olacağım. Çünkü neden? Yurt dışından belki ithal ederken sonuçta gümrük problemleri olabilir, ürünün geliş süresi veya işte ürünün kalite kontrol gibi problemleri canınızı sıkabilir. Yani birçok konuyla baş edemeyebilirsiniz eğer bu işlere yeni başladıysanız. Ama Türkiye'de ürettirmek biraz daha güvenli gibi gözüküyor. Çünkü Türkiye'de ürettirdiğiniz zaman o ürünün en azından üreticisi Türk olduğu için aynı dili konuşuyorsunuz, hızlı bir şekilde numune alıp ürünü inceleyebiliyorsunuz gibi gibi birçok avantajı da beraberinde getirebilir. Peki ben Türkiye'de çocuklara.com için oyuncak nasıl ürettirebilirim? Kimler var Türkiye'de? Hemen bunun araştırmasını ben yaptım. Birlikte bakalım neler yaptığımı size şimdi göstereyim. Mesela ilk olarak karşıma bir tane firma çıktı. edudesign.com.tr web adresi. Bunlar oyuncak yapıyor. Bebek oyuncakları, motor gelişim oyuncakları, işte mutfak setleri, meslek setleri gibi eğitici birçok ürünler burada üretiyorlar. Şimdi burada tabii ki satın alacağınız, daha doğrusu ürettireceğiniz ürünler sizin kendi web sayfanızda satabileceğiniz ürünler olmalı elbette. Buradaki fiyatlara çok fazla takılmayın. Çünkü buradaki fiyatlar burada sepete ekle dediğiniz zaman perakende fiyatlar. Burası aynı zamanda bir üretici olduğu için çok kolay bir şekilde eğer ben bu ürünü yaptırmak istiyorsam, mesela 100 adet ürettirmek istiyorum diyelim ki, alacağım fiyat çok daha uygun, çok daha makul olacaktır. Tabi burada stok tükendi çok dikkat etmemek gerekiyor. Çünkü çok fazla ürün var, çok fazla seçenek var. Ahşap ürünler hem sağlık açısından çok iyi hem de ebeveynler tarafından çok fazla tercih edildiği için bence tercih edilebilir. Bu siteyi siz de araştırabilirsiniz. İkinci site Locco, locco.com.tr, altta adresini görüyorsunuz zaten. Burası da bir üretici. Burada yeni yıl setleri, Cadılar Bayramı setleri, Paskalya seti, orman seti, dinozor seti ve gökyüzü seti gibi değişik farklı koleksiyon ürünler var. Tasarım ürünler var. Şimdi ben bu üreticiyi daha çok sevdim çünkü Mersin'de ve butik bir üretim yapıyorlar. Kaliteli bir üretim yapıyorlar. Kendileri görüştüm. Birçok özellikle hayvanlar alemi, o kategorisi size göstereyim. Birçok ürün konusunda da deneyimliler, başarılılar ve gerçekten de sağlıklı ürünler yapıyorlar. Yani çocuk sağlığına uygun ürünler geliştiriyorlar. Bunları kendi markanızla ya da Locco'nun kendi markasıyla yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Web sayfamızdan çok rahat bir şekilde satabiliriz bunları. Beraber inceleyelim. Mesela ahşap bloklar yine benim ilgimi çeken bir kategoriydi. Çünkü bu şekilde renkli bloklar çok tercih ediliyor. Ebeveynler çocuklarına çok fazla almak isteyebiliyor bu tarz ürünleri. Bana çok da hoş geldi. Dolayısıyla Bu tarz ürünleri çocuklara.com'da satabiliriz. Ben şimdi fiyat teklifi hazırlamalarını istedim. Fiyatları toplayacağım tabii ki. Fiyatlar gelmeye başlıyor. Hangi ürünleri satacağıma zaten karar veriyor olacağım. Şu an bir aslında fikir araştırması beraber yapıyoruz. İş makineleri yine ahşaptan yapılmış iş makineleri oldukça popüler olabilecek ürünlerin başında geliyor. Çünkü bu tarz ürünler yine hem çocuklar tarafından çok seviliyor, hem sağlıklı hem de kolay kolay bozulan, kırılan, dökülen, eskiyen ürünler değil. Yani yıllarca çocuklar bu ürünleri oynayabilir, kullanabilir. Aynı zamanda bu ürünler özelleştirilebilir de. Şöyle ki burada mesela tekerleğin üzerine Locco yazıyorsa ben buraya çocuklarının logosunu, yani çocuklara.com web sayfamın logosunu buraya yerleştirebilirim. Bu şekilde bir ürün üretimi yapabilirim. Ama çok maliyetli olmasını istemiyorsam, daha az adette alacaksam, mesela 10 tane bundan alayım, 5 tane diğerinden alayım gibi bir mantıkla düşünüyorsam tabii ki bu firmanın logolu olan versiyonlarını tercih edebiliriz. Bebe grubu var. Yine bebek ürünleri. Bunlar yine çıngıraklar, dişlikler, işte şu çocukların, bebeklerin dişleyebilecekleri ahşap oyuncaklar yine çok satılan, ekonomik olan, aynı zamanda fiyatları da uygun olacaktır. Burada sağlığa zararlı içerikler oluşmayan üretim olduğu için ve ISO belgeli bir üretim olduğu için Locco'dan bu ürünleri gönül rahatlığıyla satın alabiliriz. Şimdi numunelerimiz gelecek ve aynı zamanda fiyatlarımız da gelecek. Onlara da beraber bakıyor olacağız. Şimdi diğer bir üreticiye hemen geçiyorum. Burası da 10yılhediyelik.com. 10yılhediyelik.com'a girdiğiniz zaman yine bu şekilde set ürünler görüyorsunuz. Yine ahşap bloklar karşımıza çıkıyor. Ahşap takçak ürünler, işte çekiçle çakılan ürünler, geometrik şekiller bu firmanın öne çıkan ürünlerin başında geliyor. Satranç yine çok talep görecektir çocuklar tarafından. Puzzle'lar yine talep gören ürünlerin başında geliyor. Tablet yazı tahtası. Bu ürün mesela ben geçmişte yurt dışında Amazon'da da çok satmıştım bu ürünü. Türkiye'de çok talep göreceğine inanıyorum. Bu şekilde çift taraflı tablet yazı tahtaları da yine tercih edilebilecek ürünlerin başında geliyor. Denge çubukları, balans oyunları yine burada tercih edilebilir. Bunları düşünebiliriz. Bunlar hep kendi markamızda ürettirilebilen ürünler ama tabii ki başta söylediğim gibi eğer bu ürünlerden toplu bir şekilde üretecek sermayeniz yoksa kendi logonuzla değil de buradaki üreticinin kendi belirlediği no name ya da işte kendi marka logosuyla bu ürünleri alıp satabiliriz. Şimdi Instagram'da biraz araştırdım. Instagram'da bu işi kim kaliteli yapıyor, kim neler yapıyor? Bir şöyle bakmak istedim. Instagram üzerinde Trend AVM Net isimli bir ahşap eğitici oyuncak imalatı yapan bir işletme karşıma çıktı. Şimdi bu işletme oyun evleri, ahşap oyuncaklar, ahşap oyuncak mutfaklar gibi ürünler üretiyor ve bu tarz biraz daha ağır, biraz daha pahalı olabilecek ürünler tabii ki. Bu ürünler yani tekli olarak satın alınabilir. Henüz firmayla tabii ki iletişime geçmedim ama oldukça kaliteli ürünler olduğunu gördüm. Biraz incelemem sonucunda baktım. Takipçisi de yüksek, etkileşimleri de fena değil. Burada biz çocuklara.com için ürün ürettirebiliriz. Siz de bu şekilde eğer benzeri bir kategoride satış yapacaksanız buradaki üreticilere bakabilirsiniz. Şimdi Tabii ki üretici bulma konusu çok hassas bir konu. Bir kere bizim numune almamız gerekiyor, ürünü incelememiz gerekiyor, test etmemiz gerekiyor. Acaba olur mu olmaz mı? İşte bu ürünü satabilir miyiz? Piyasa araştırması çok önemli. Birçok ürünü test edeceğiz. Hatta bu ürünlerle ilgili videolar çekeceğiz ki bu videolara siz de şahit olacaksınız gelecek bölümlerde. Ve bu çektiğimiz videoları TikTok, Instagram, Facebook gibi sosyal medya mecralarında reklam olarak çıkacağız ve viralleşmesini sağlayacağız ve çocuklara.com'a oralardan trafik de alacağız. Bu pazarlama çalışmalarını gelecekte hep beraber yapıyor olacağız. Peki tek başına iyi ürün bulmak, güzel bir pazarlama yapmak yeterli oluyor mu? Hayır, olmuyor. Tabii ki burada SEO ayarlarını çok iyi yapmamız lazım. SEO ayarları demek aslında arama motorlarına uygun bir şekilde sayfamızı optimize etmek. Şimdi ben size bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim ki bu konuda aslında Ticimax'ın sunmuş olduğu çok güzel özellikler var. Burada hemen SEO butonunu görüyorsunuz. Burada toplu SEO işlemleri bölümünde bizim bir kere sayfamızı optimize etmemiz gerekiyor. Başarılı bir optimizasyon demek trafiğin doğrudan ilgili trafiğin web sayfamıza gelmesi demek. Ve tabii ki tek başına SEO'da yeterli değil. Neden yeterli değil? Aynı zamanda altyapımızın çok hızlı çalışması demek. İşte Ticimax hızlı bir altyapı bize sunduğu için ve web sayfalarımız, e-ticaret sayfalarımız çok hızlı bir şekilde açıldığı için ben özellikle Ticimax burada tercih ettim altyapı olarak. Dolayısıyla çocuklara.com'u Ticimax üzerinden çalıştıracağız ve buradan satışını yapacağız. Şimdi burada toplu SEO işlemleri bölümünde toplu kategori SEO güncelleme, toplu marka SEO güncelleme, toplu tedarikçi SEO güncelleme, toplu ürün ve toplu sayfa SEO güncellemeleri mevcut. Bunları toplu bir şekilde güncelleyebiliriz. İsterse mağazamızda 1000 tane ürün olsun. Bütün ürün sayfalarımızın SEO'larını çok rahat bir şekilde tek tek yapmak yerine toplu bir şekilde güncelleyebiliyoruz. Burada bize filtreleme seçeneklerinde sayfa ve SEO title, SEO keywords ve description şeklinde seçenekler sunuyorlar. Buna göre çıkan sonuçlara göre biz atıyorum ahşap oyuncaklar kategorisindeki sayfamızın tamamını burada toplu bir şekilde SEO güncellemesi yapabiliyoruz. Şimdi SEO title'da önemli olan konulardan bir tanesi de şu. Bir kere eğer bir ürün sayfası güncelliyorsak muhakkak ürünün ismi SEO başlığımızda yer almalı. Aynı zamanda ürün ya da sayfamızın anahtar kelimeleri veya işte sayfamızın diğer önemli bilgileri muhakkak yer almalı ama çok da uzun bir başlığa gerek yok. Yani 100 karakterlik bir başlık bize burada yetiyor olacaktır. SEO keywords önemli. Burada SEO keywords'ünü yaparken sitenin anahtar kelimelerini buraya otomatik olarak ekleme şansımız olabiliyor. Ekleyebiliyoruz. Yani bunu yapmamız gereken sürükleyip burada bırakmak olacak. Yani site anahtar kelimeleri otomatik keywordlere geliyor olacak. Tabii ki siz bunu yanına virgül koyarak farklı kelimelerle burada çeşitleyebilirsiniz. Daha fazla kelime burada yazabiliyorsunuz. SEO description bölümü yine eğer sitenin kendi SEO description yani tanımlama alanını kullanacaksanız yine site açıklama bölümünü burada sürükleyebiliyorsunuz. Yani çok basitleştirmişler açıkçası burada. Çünkü normalde binlerce sayfası olan, çok kalabalık olan bir web sayfasında bu tarz işlemleri yapmak çok yorucu, çok yıpratıcı olabiliyor. O yüzden tavsiyem odur ki bu şekilde toplu SEO güncellemelerini buradan yapın. Zaten ürünleri de burada güncelleyebiliyorsunuz. Mesela ürün seçtim ben şu an. Ürün seçtikten sonra benim işte satış fiyatım şu fiyatla şu fiyat arasında olan ürünleri Listele diyorum ve aşağıda bütün ürünler çıkıyor. Daha sonra ben ürünün içeriğine göre, yani ürünün ismine göre ürün başlığımı, ürün açıklamamı hepsini güncelleyebiliyorum. Burada şimdi ürün adını SEO title'a koymak çok mantıklı. Çünkü ürün başlığında bir kere ürünün ismi geçmeli. Bir tire işareti koyarak ben buraya sitenin başlığını da yazabilirim. Mesela ürünün adı ahşap puzzle çocuk oyuncağı ise web sayfamın adı çocuklara.com ve benim sloganımla devam eden bir başlığım varsa ne olacak? Ürünün ismi tire benim sitemin başlığı şeklinde SEO title'ımı oluşturmuş olacağım. SEO keywords alanında da yine ben burada kendi anahtar kelimelerimi yazabilirim ya da ürünle alakalı, o kategoriyle alakalı. Mesela ahşap oyuncak satıyorsam işte ahşap çocuk oyuncağı şeklinde anahtar kelimelerimi burada kullanabilirim. Tabii ki burada anahtar kelimeleri kullanmanın ve anahtar kelimeleri bulmanın birden fazla yöntemi var. Tek bir yöntemi yok. Anahtar kelimeler için Google'ın kendisini kullanabilirim. Google'a Google anahtar kelime planlayıcı yazdığınız zaman ekranda gördüğünüz buraya ulaşıyorsunuz. Mesela ben buraya ahşap oyuncak yazıyorum. Mesela ahşap oyuncaklar kategorisinin anahtar kelimesini güncellemek istiyorum. Ahşap oyuncaklar yazdığım zaman bana Google ahşap oyuncakla alakalı Google'da çok popüler olan anahtar kelimeleri karşıma çıkartıyor. Mesela ahşap oyun evi ortalama aranma sayısı 1 ila 10 bin arasındaymış. Ahşap mutfak oyuncak, ahşap oyuncak mutfak, ahşap oyuncak ev ya da işte tahta oyuncaklar gibi, bakın mesela alternatif bana burada anahtar kelime üretti. Bu anahtar kelimelere ben hedefleme yaparak bu anahtar kelimeleri hemen Ticimax'ın paneline giriş yaparak burada SEO Keywords bölümünde kullanabilirim. Bu sayede ne olur? Benim daha fazla trafiği Google'dan çekme imkanına sahip olurum. Çünkü ben kendi web sayfamda satış yapıyorsam, her ne kadar Ticimax'ın altyapısını kullanıyor olsam dahi trafiğin büyük bir çoğunluğu Google üzerinden geleceği için benim Google'ın bana önerdiği bu ürünle alakalı, kategoriyle alakalı önerdiği anahtar kelimeleri kullanmam gerekiyor. Eğer bu kelimeleri kullanmazsam, olduğu gibi bırakırsam, her şeyi ben işte reklamla çözerim, reklamla satış yaparım dersem ne yazık ki evet reklamla satış yaparsınız belki ufak tefek ama diğer satışı kaçırmış olursunuz, asıl trafiği kaçırmış olursunuz. Dolayısıyla bunlar önemli, hassas hususlar. Bu konuya çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biz tabii ki web sayfamızın inşasına devam ediyoruz. Doğru tekniklerle, doğru stratejilerle ilerlemeye devam ediyoruz. Çocuklara.com'u Ticimax altyapısında ilk bölümde kurmuştuk, hazırlamıştık. İkinci bölümde üreticiler aramaya başladık ve sonraki bölümlerde bu işi yavaş yavaş büyüteceğiz, geliştireceğiz. Taş üstüne taş koyarak finalde de aslında çok satan ve gerçekten de başarıya ulaşan bir proje oluşturmuş olacağız. Bu kadar emin konuşuyorum çünkü gerçekten bu işe emek verildiği zaman, uğraşıldığı zaman, doğru teknikler ve doğru stratejiler uygulandığı zaman para kazanılabiliyor, satış yapılabiliyor. Dolayısıyla burada üretim maliyetleri çok önemli olacak. Üreticiler bizim için çok hassas bir konu olacak. Doğru fiyatlama stratejileri bizim için çok önemli olacak. Ve en sonunda biz aldığımız numunelere videolar çekeceğiz. Çektiğimiz videolar ile, ürün videoları ile TikTok'ta, Instagram'da reklamlar yapacağız. Bunlar da çok önemli stratejiler olacak. Bunlar tabii ki gelecek bölümlerde beraber aşama aşama kat edeceğimiz bir süreç, bir yol olacak. Siz de buna şahit olacaksınız. Merak ettikleriniz varsa, sorularınız varsa hiç çekinmeyin. Ben tüm yorumları okuyor olacağım. Aşağıda yorumlar bölümüne yorumunuzu yazabilirsiniz. Ben de memnuniyetle cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.